Pazarcının pambuğuna, pazarcının pambuğuna, yağmur yağdı yaprağına, oy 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 oy. Kelemiri kurban olan, kelemiri kurban olan, mezarın toprağına, oy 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 oy. N'oldu kelemerik n'oldu, n'oldu sana merik n'oldu, bu davamız nasıl oldu? Ellerin koynumda kaldı, oy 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 oy. Dertlerine bakılaydı, dertlerine bakılaydı, bana hançer sokulaydı, oy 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 oy. Keşke biri gölmeyeydi, keşke biri gölmeyeydin, evim barkım yıkılaydı, oy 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 oy. N'oldu kelemerik n'oldu, n'oldu sana merik n'oldu, bu davamız nasıl oldu? Ellerin boynumda kaldı, oy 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 oy.